Herkese iyi pazarlar. Bitcoin'i takip etmeye devam ediyoruz. Bugün pazar, gelenekselleşen haftalık Bitcoin özetimizi bir çıkaralım. Biraz tabii ki uzun bir video olacak. Ancak bölümlerden istediğiniz bölüme direkt olarak ulaşabilirsiniz. Önce senaryolarımıza bir bakacağız. Onların detaylarına bir inelim. Sonrasında da genel resme bir bakarız. Günlük ve haftalık değerlendiririz. Sonrasında da Bitcoin haftalık özetimizi bitiririz. Şimdi ilk defa bizi izleyen arkadaşlar için hızlıca bir özet geçelim. Elimizde iki adet senaryo vardı. Bunlardan bir tanesi senaryo 2 idi ve bu senaryoya göre de burada 1-2 ve 1-2 şeklinde bir setup oluşturmuştuk. Buradaki son 1-2 içinde ikinci dalgaya ulaşmaya çalışıyorduk ve bu ikinci dalgaya da ABC yassı düzeltmesiyle ulaşıyorduk ve bu yassı düzeltmenin de C dalgası içerisinde 5 dalgalı bir yapı sayıyorduk. Bunun da son düzlüğündeydik. 5. dalgasındaydık ve bizim burada ikinci dalga geri çekilmesinde ulaşmak istediğimiz seviyeler de tabii ki buradaki turuncu birinci dalganın 0.5, 0.618, 0.786'sı gibi bir bölgeydi. Yani aslında 1 ile 0.5 katsayısı aralığında bir geri çekilme yapmasını bekliyorduk. Şu anda da 0.5 seviyesine yakın bir noktaya gelmiş görünüyor. Ancak bizim özellikle beklediğimiz alan 0.618'di. Bu bölge farklı noktalardan dolayı da hem alan olarak hem de buradaki Ocak 2023 tepesi olarak bizim için özel bir seviyeydi. Özel bir alanın içerisinde özel bir seviyeydi. Bir de bullish bir senaryomuz vardı. Senaryo 5. Bu senaryoyu da versiyon 2 olarak güncellemiştik sayım esnasında. Burada da yine 1, 2 ve 1, 2 setup'ımız vardı. Ve burada turuncu ikinci dalgayı tamamlamıştık. Ve buradan sonra da turuncu üçüncü dalgayı oluşturan 5 dalgalı yapının sayımı içerisindeydik. Burada da ABC zikzak düzeltmesiyle turuncu üçüncü dalgayı oluşturacak olan 5 dalgalı yapının ikinci dalgasına, yani yeşil ikinci dalgaya ulaştığımızı düşünmüştük. Ancak sonra gelen hareketlerle bu senaryo içerisinde ciddi yapısal değişiklikler yapmıştık. Ve şu anda da yine bu paylaşımda da senaryo 5 ile başlamak istiyorum. Hemen detaylara inelim. Şu an günlük grafikteyiz. Önce bir 4 saatlik grafiğimize inelim. Cuma günkü günlük Bitcoin güncellememizde şurada bir güncelleme yapmıştık. Çünkü burada yeşil ikinci dalgaya ulaştığımızı düşündüğümüz için bu senaryo, yani senaryo 5, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir ilerleyen diagonal olacaktı. Ancak şuradaki muhtemel ikinci dalgayı fiyat aşağı yönlü kırdığından dolayı bu senaryoya 1, 2 diyebiliriz demiştik. Bu senaryonun da bu şekliyle ilerleyebilmesini ortadan kaldıracak olan seviye şuradaki sarı seviyeydi. 25.350.
Bu 25.350 seviyesine odaklanmamız gerekir diyorduk. Eğer burada çıkış senaryosu devam edecekse. Ancak fiyat burada milimetrik de olsa buradaki sarı belirlediğimiz 25.350 seviyesini aşağı yönlü tam olarak şu noktada bu seviyeyi ihlal etti. Dolayısıyla buraya bizim 1-2 deme şansımız yok. Burada 25.333 gibi bir seviye görüldü. Böyle bir milimetrik de olsa bu seviyeyi ihlal ettiği için artık biz burada 1-2'den bahsetmemiz mümkün değil. Senaryo 5'i iptal edebilir miyiz? Hayır, iptal etmeyebiliriz. Buradaki C dalgası henüz tamamlanmamış deriz ve bu şekliyle bu sayımı güncelleyebiliriz. Önce bir saatliğe düşüp detaylardaki sayımları, iç sayımları bir ortadan kaldıralım. Buradaki ABC yapısı bir WXY olmuştur ve sonrasında da 5 dalgalı bir yapıyla 5. dalgayı oluşturmuş olabilir. Ya da bu 5. dalga şu anda oluşmaya devam ediyor olabilir. Yani 1, 2, 3 değil de 1, 2, 3 olmuştur. Şu anda 3. dalga burası mı burası mı tam karar veremiyoruz. Çünkü birinci dalgadan ölçtüğümüz zaman da birinci dalganın 1.618 ile 2 aralığına hem şu noktada değiyor ve sonrasında tekrar aşağı yönlü hareketinde de yine 1.618 ile 2 aralığında fiyat kalıyor görünüyor. Yani burada henüz 5 dalgalı yapının bittiğinden net emin olamıyoruz. Ancak buradaki 5 dalgalı yapı bittiyse ve burayı beyaz 5. dalgayı tamamladıysa artık bu senaryo dahilinde yeşil ikinci dalga bu noktada tamamlanmıştır. Bizim bunu en iyi konfirme edebileceğimiz nokta burada net bir şekilde 5 dalgalı bir yapı görebilmek ve bu 5 dalgalı yapıdan sonra da net bir şekilde 3 dalgalı bir düzeltme görebilmek. Yani şu anda burası 3. dalgada olabilir. 3. dalga burası da olabilir. Bunu en iyi konfirme edebileceğimiz nokta burada göreceğimiz 5 dalgalı bir yapı ve sonrasında da 3 dalgalı bir düzeltme. Yani burada 1 ve 2. dalgayı görebilmemiz gerekir. Eğer fiyat burada dip noktasını oluşturduysa. Sonuçta bizim bu senaryodan şüpheleniyor olmamızın en büyük nedeni buradaki yeşil birinci dalgadan yeşil ikinci dalgaya geri çekilmenin oldukça derin noktalara gelmiş olması. Biz 0.5 ila 1 aralığına fiyatın geri çekilmesini bekleriz ikinci dalga için. Ancak burada 0.786'yı da aşan, çok ciddi bir şekilde aşan bir fiyat var. Bu tabii ki bir kural ihlali değil. Kural ihlali buradaki sarı çizgi, yani 24.750 bölgesi. Birinci dalganın başladığı seviyeyi aşağı yönlü kırmadığı sürece buradaki sayım bu şekliyle hala devam edebilme şansına sahip. Yani senaryo 5'imizi şu an için iptal edemiyoruz. Fiyatın burada oluşturduğu dipten sonraki hareketlerine bakacak olursak da şu anda net bir sayım bize bence veremiyor. Maksimum burada ABC yapısıyla birinci dalgayı oluşturdu diyebiliriz. Burada belki bir diagonal yapacak olmasından şüphelenebiliriz.
5 dalgalı bir yapı ve kendi iç dalgaları da her bir dalganın 3 dalgalı olursa burada bir diagonal oluşturmuş diyebiliriz ya da oluşturacak diyebiliriz. Şu anda fiyat oluşma aşamasında. Az önce dediğim gibi 3. dalga burası mı yoksa burası mı şu anda emin olamıyorum ben. Eğer 3. dalga burasıysa da burada yataya bağlayan bir 4. dalga gayet görülebilir. Ve eğer 3. dalga burasıysa bizim fiyat için çekilmesini bekleyeceğimiz alan tabii ki 3. dalganın 0.236 ile 0.5 aralığı olacaktır. O da şöyle bir alana denk geliyordur. Burada da bizim genel olarak beklediğimiz alan 0.382 seviye civarları, şu kısımlar. Belki de fiyat şu anda 4. dalgasını oluşturuyor olabilir. Yani burada beklediğimiz beyaz 4. dalgadan beyaz 5. dalgaya gidişte 1, 2, 3, 4 ve 5 yapacak olabilir. Çünkü burada net bir 5 dalgalı yapı henüz göremiyoruz. Buranın lokal dip olduğundan emin olamıyoruz. Artık buradaki sarı çizgimizi de iptal edebiliriz. Çünkü fiyat burayı ihlal etti. Artık önümüzdeki yeni ihlal noktası ve senaryo 5'i toptan iptal edecek olan seviye 24.756, yani şuradaki sarı seviye. Şu an için senaryo 5 adına söyleyebileceklerim bu kadar. Bu şekilde bir güncelleme yapmış olalım. Ve diğer senaryomuza geçelim. Diğer senaryomuzda senaryo 2. Senaryo 2'de de 1, 2, 1, 2 setup'ı içerisindeyiz. Ve burada ikinci dalga geri çekilmesini beklediğimiz alan tabii ki birinci dalganın 0.5 ile 1 aralığı olan alan. Özet kısmında da söylemiştik. Ve buradaki geri çekilmeyi de A, B, C şeklinde yassı bir düzeltmeyle, genişleyen yassı düzeltmeyle tamamlamasını bekliyorduk. Hemen detaylara bir inelim 4 saatliği öncelikle. Bu ABC yassı düzeltmesinin içerisindeki C dalgasında da mavi 5 dalgalı yapıyı sayıyorduk. Ve şu anda da burada az önceki gibi şu dip aşağı yönlü kırılmış oldu ve belki de 5 dalgalı bir yapıyla kırıldı ve yeni lokal dip şu anda 25.333 oldu. Ve baktığımızda da buradaki 1, 2, 3, 4, 5 dalgalı yapı şu noktada tamamlanmış olabilir ve C dalgası bitmiş olabilir. Yassı düzeltmedeki C dalgası bitmiş olabilir ve dolayısıyla da ikinci dalga geri çekilmesi şu noktada tamamlanmış olabilir. Ancak bu noktada tamamlanmış bir ikinci dalga geri çekilmesi tabii ki istediğimiz seviyeyi bize çok da net bir şekilde vermiyor. 0.5'ine değmiş oluyor buradaki birinci dalganın. Tabii ki 0.5 de bizim için gayet olabilir bir durum. Ancak buradaki ABC yassı düzeltmesinde buradaki A dalgasının başladığı seviyeyi yukarı yönlü kırmış olan bir B dalgası var ve genişleyen bir yassı düzeltmede de C dalgasının genel olarak beklenti olarak Aşağıdaki A dalgasının bittiği seviyeye en azından ulaşmasını bekleriz. Ancak ulaşmamış olsa bile aslında A dalgasının birebirini de bir şekilde aşağı yönlü kırmış görünüyor. Yani baktığınızda aslında burası bu şekliyle de tamamlansa bir yassı düzeltmenin bitmiş olabileceği sonucu çıkarabiliriz. Buna göre de senaryo 2'de şu anda burası tamamlanmış olabilir ya da buradaki 5 dalgalı yapının içerisindeki mavi 3. dalga henüz tamamlanmamış olabilir. Yani mavi 3. dalga belki de şuradaki yeni oluşmuş lokal dip 25.333. Buradaki mavi 3. dalganın kendi içindeki 5 dalgalı yapısı burada değil de şu şekliyle tamamlanmış olabilir. Yani buradaki kırmızı 4. dalga şurası olabilir. Neden bu ihtimali göz önünde bulunduruyoruz? Bir önceki paylaşımda da söylemiştim. Buradaki birinci dalga üzerinden muhtemel 5. dalgaya baktığımızda da henüz birinci dalganın da birbirine gelmemiş bir 5. dalga şu anda gözüme çok mümkün görünmüyor. Dolayısıyla şuradaki 3. dalga burası da olabilir, burası da olabilir. Bundan nasıl emin olabiliriz? Bundan da yine aslında senaryo 2 dahilinde yine bir önceki senaryo 5'teki gibi burada gelebilecek olan 5 dalgalı bir yapıyla emin olabiliriz. Yani senaryo 2 ile senaryo 5'in şu anda kesiştiği noktadayız. Bu çok güzel bir avantaj. Çünkü burada göreceğimiz 5 dalgalı bir yapı ve sonrasındaki 3 dalgalı geri çekilmeyle bu senaryo içinde burada turuncu ikinci dalga geri çekilmesi tamamlanıp tamamlanmadığını anlayabileceğiz. Dolayısıyla her iki senaryo için de çok fazla detaylara gömülmeden buradaki gelecek olan harekete odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve burada net bir şekilde sayabileceğimiz 5 dalgalı bir yapı ve sonrasında 3 dalgalı bir geri çekilme bize verebilirse Bitcoin, burada artık trend dönüşünün başladığını söyleyebiliriz. Ta buralardan gelen iniş trendinin burada artık yukarı yönlü evrilebileceğinden bahsedebiliriz. Ben en azından bundan emin olmadan, buradaki bu konfirmasyonu almadan herhangi bir pozisyon alma taraftarı olmam. Bugün pazar, klasik olarak bu gece 3'te bu haftanın kapanışı gelecek ve bu haftanın kapanışı da bizim için oldukça kritik. Hemen genel resme dönelim. Orada ne kadar kritik bir noktada olduğumuzu daha iyi anlarız. Şu an haftalık grafikteyiz ve Bitcoin'de bizim ana kurgumuz buradaki 5 dalgalı yapının tamamlandığı üzerine kurulu. Burada da yeni bir birinci dalga oluşturdu ve buradan ikinci dalga geri çekilmesi içerisindeydik.
Ve bunu da ABC şeklinde bir ikinci dalgadan bekleyeceğimiz basitlikte oluşturdu. Ve buradaki 15.000'ler dibi de bizim için şu anda ikinci dalganın dip noktası dediğimiz seviye. Sonrasında gelen çıkışla birlikte bu yılın başından itibaren sayımlarımız 1-2 şeklinde devam etti. Burada 5 dalgalı bir yapıyla birinci dalgayı, sonra ikinci dalgayı ve şimdi de mavi üçüncü dalgaya doğru giden turuncu 5 dalgalı yapının içerisindeyiz. Ve bizim burada ta 69.000 all time high'lardan doğru gelen fiyatta son tepe noktası diyebileceğimiz nokta momentumlu bir mumla aşıldı ve sonrasında bu seviyeler destek olarak çalıştı ve sonrasında tekrar bir lokal tepe yarattı. Ve buradaki bu hareketle birlikte biz burada bu yeşil alanı belirlemiştik ve bu yeşil alanda SR flip alanıydı. Yani burada direnç olarak çalışan bölge haftalık olarak bir türlü kapanış yapamadığı şu alan sonrasında geçilerek bir destek alanı olarak çalıştı ve dolayısıyla da support resistance alanı oluştu. Buradaki direnç bölgesi burada destek olarak çalıştı ve bize böyle bir yeşil alan vermiş oldu fiyat. Ve bu şekliyle baktığınızda da buradaki geri dönüşten sonra gelen tepede de bu bölgenin içerisinde haftalık kapanış yapamadı. Ve buradaki yeni tepeden sonra da fiyatın geri gelişinde yine burada haftalık kapanış yapamadı. Ancak milimetrik olarak şu bölgeye baktığımızda, bu haftayı temsil eden muma baktığımızda şu anda fiyat bu yeşil bölgenin içerisinde görünüyor. Milimetrik de olsa görünüyor. Dolayısıyla bugünkü hafta kapanışı bence SR flip alanının içerisinde tamamlanırsa burada fiyatın aşağı yönlü hareketinde bir takım ivmeler görebiliriz. Bu bizim için dikkat edilmesi gereken bir nokta olur diye düşünüyorum. Daha henüz bu haftanın kapanışına 13 saat 32 dakika görünüyor. Umarım fiyat buradaki yeşil alanın içerisinde haftalık kapanış yapmaz. Günlüğe baktığımızda da şu bölgeyi aldığımızda ki burası 15 Haziran civarına denk geliyor. İlk defa fiyat bu yeşil alanın içerisinde günlük kapanış yaptı. Şimdi bu haftalıkta görmek istediğimiz kapanıştan önceki günlük olarak yaptığı kapanış bizde bir tabii ki soru işareti bence yaratıyor. Ve buradan sonra gelen iki gündür yeşil giden bu yukarı yönlü çıkışında umuyorum ki bu gece kapanışıyla şu yeşil bölgenin üstünde bir fiyat verecektir bize. Bunu yapabilirse bu gece haftalık kapanışı da bu yeşil alanın üstünde yapmış olur. O zaman biz de burada senaryolarımız dahilinde beklediğimiz geri dönüş için bir takım umutlarımız yeşerir diye düşünüyorum. Bu alan hem SR flip bölgesi hem de fiyatın son yaptığı tepeden önceki dip kısım.
Yani burası aşağı yönlü kırılırsa aynı zamanda buradaki market yapısının da kırılacağından bahsedebiliriz. Bunu daha önceki haftalık özetlerimizde de söylemiştim. Çünkü bu kısım aynı zamanda daha önceki tepe seviyelerinde equal low kısımlarından fiyatın momentumlu bir şekilde yukarıya kırdığı alan olduğundan dolayı yukarı yönlü market yapısının değiştiği alan ve şu anda bu alan aşağı yönlü market yapısının kırılacağı alana da denk geliyor. Dolayısıyla burası, bu bölüm market yapısı anlamında da oldukça dikkatli izlenilmesi gereken bir bölüm. Bu SR flip alanını da bizim için ekstra önemli kılan durum. Tabii ki market yapısı burada bir fiyatın iğne atıp tekrar toparlanmasıyla kırılmaz. Buradaki aşağı yönlü market yapısı dediğimiz bölgenin momentumlu bir şekilde günlük bir kapanış ve hatta haftalık bir kapanış yapması gerekir ki biz ancak o zaman aşağı yönlü market yapısının kırıldığından bahsedebilelim. Senaryo 2 için düşündüğümüzde de buradaki ABC genişleyen yassı düzeltmede C dalgasının biraz daha uzama yapıp A dalgasını aşağı yönlü kırabilme ihtimali var demiştik. Ancak az önce bahsettiğim market yapısının kırılma durumundan dolayı burada fiyat bunu yapmayabilir. Çünkü buradaki market yapısı aşağı yönlü kırıldığında bir panik satışı da getirebilir. Bundan dolayı da burada genişleyen yassı düzeltme için dahi yeterli olduğunu düşündüğümüz bu bölgede bu yassı düzeltme yapısı tamamlanabilir ve buradan sonra da muhtemel 5 dalgalı bir yapı görebiliriz. Dolayısıyla şu anda çok bıçak sırtı olan bir bölgedeyiz. Her iki senaryo içinde, hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü senaryo içinde artık bir kesişme noktasındayız. Burada 5 dalgalı bir yapı görmemiz gerekir. Ya da senaryo 2 için aşağı yönlü hareketin devam edip hızlı bir şekilde toparlamasını bekleyebiliriz. Şu an için bizim izlememiz gereken bölge ve burada görmek istediğimiz konfirmasyon bölgeleri, konfirmasyon noktaları bu şekilde. Bunları görmeden aşağı ya da yukarı yönlü fiyatın yol alabileceğinden bahsetmek bence çok doğru olmayacaktır. Benim şu an için Bitcoin hakkında anlatabileceklerim ve genel olarak haftayı toparlayışım bu şekilde. Soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.